Şu anda bu videoya denk gelen herkesin enerjisiyle niyet alıyorum arkadaşlarım. Aklındaki kişiden bu hafta adım var mı? Tabii ki de beğenen, yorum yapan, kaydeden ve paylaşanlar için geliyor. Şimdi sana yaptığı bencillikler, geri çekilmelerden dolayı bu kişi bu hafta suçluluk duygusuna giriyor arkadaşlarım. Net. Net yani. Ve seninle diyor ki yani aslında benim kusursuz bir aşkım vardı seninle. Yani gerçekten çok kusursuzdu ya bu aşk. Allah Allah. <laughs> Böyle bir kusursuz görmeye başlıyor. Çok güzel bir aşktı bizimki falan. O yüzden seninle arasındaki bu aşkı, sevgiyi kesinlikle ve kesinlikle iyileştirmek isteyecek. Hani böyle geçmişte seni cezalandırmak için bir takım düşmanlıklar yaptı, sana sınır koydu falan ya. Bunlar da mucizevi bir şekilde sıfırlanacak ve seni düşünüyor, seni aklından çıkaramıyor zaten. İletişim var.